Arkadaşlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yanımda Mehmet Uğur kardeşim var. Hoş geldin abi sen de.
Merhabalar.
Bugün sizlerin karşısında farklı bir içerikle bulunuyoruz canlar. Mehmet Uğur dedi ki kardeşim ben sana bir hesap hediye etmek istiyorum. Konuşamadım Mehmet. Mehmet konuş.
<laughs> Görüyorsunuz zaten da ekranda.
<laughs>
İsme baksana.
Aynen, ismi bile değiştik arkadaşlar. Yeni hesabımızı sizlere Mehmet'le tanıtmaya çalışacağız. Çok anlamam ben biliyorsunuz ama Mehmet bizi yönlendirir. Şunu gösterelim, bunu gösterelim falan diye ama hesap çok sağlam bir hesap. Değil mi?
Evet çok ya zaten sol üstte yazan 96 koleksiyondan izleyenler, envanter bilenler, hesap bilenler hemen anlayacaktır. 96 koleksiyon çok zor bu arada Burak.
Harbi mi?
Yani 3-4 milyon TL diyeyim ben sana.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka değil abi, gerçekten öyle.
Neyse o konulara çok <laughs> değinmeyeyim. Merak ettiğim şey oldu ama.
<laughs>
Şöyle bir ilk önce nereden başlayalım kanka?
Kanka istersen önce bir lobi tarafına çek.
Lobi tarafına. Şuraya mı?
Aynen öyle. Mesela önce buralara bir bakalım.
Aynen. Oo, bu.
Ünvanlara bakabiliriz. Yani sen seviyorsan.
Evet. Olur abi. Böyle nadir ünvanlar falan var mı ki? Bilmiyorum ki.
Kanka birincisi zaten dedektif binbaşı ünvanı var. Bu milleti banlayan, hani izliyorlar banlıyorlar ya, o ünvandan var mesela.
Evet. Kanka onu bana da versinler ya.
Evet, vermeleri lazım.
Vallahi var ya benim bir tane içerik var. 10 tane video attım. 8'i falan banlandı yani onların.
<laughs>
O içerikte bir de millet diyor ki abi herkese hile diyorsun. Kardeşim banlanıyor herifler.
Şunun güzelliğine bir bak.
<laughs> Çok iyi harbiden.
Şunun.
Bir de şöyle kamera orada şey oluyor ama bunu bir gösterelim isterseniz.
Evet.
Arkadaşlar toplamda 1061 tane destansısı var bu hesabın. Onun dışında 192 tane yükseltilebilir silahı var. Bu normalde kaçtı kanka?
195 falandı. Yok 196 falan olması lazım.
Aynen.
4-5 tane eksiği var.
Nihai set çok fazla.
91 tane.
91 tane. X-Suite'i var 13 tane. Yani hesap dolu dolu. Bakacağız hepsine de arkadaşlar.
Nereden bakalım biliyor musun? Hazine kısmından bakalım tüm envantere.
Hazine kısmı tüm giysiler diyeceğiz buradan.
Tüm giysiler dediğin gibi her şey önümüze çıkıyor.
Of of of. Bu arada ben bu hesapta gameplay de yapmak isterim. İstedim de arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız işte ne bileyim sevdiğiniz setleri yazarsınız. Güzel bir like o yorumlara da gelirse ben o setle giderim gameplay'de yaparım. Bunu da söylemiş olalım buradan.
Hatta şöyle bir şey yapalım. Bu hesapla gelmesini istediğiniz challenge'ları yoruma yazın.
Aa, o da olur. O da olur aynen.
Kesinlikle güzel challenge bir gelirse yapar Burak yani.
<laughs> Vallahi yaparım. Niye yapmayayım ki arkadaşlar? Biliyorsunuz biz challenge adamıyız. Canlar bakın burada 1402 tane set olduğunu söylüyor bize değil mi? Aynen bu sayı o.
Evet.
55'i bunların nihai. 513 tanesi destansı, yani bu 500 destansı ünvanını almış zaten.
Zaten almış.
Aynen onu zaten almış. Onun dışında şöyle bir bakacak olursak inanılmaz nihai setleri var. Hepsini almış olmalı diye düşünüyorum oyuna gelen.
Yani sanırsam eksik var. Birkaç tane eksik var. Şimdi hesabı ben verdim diye yalan atmayayım.
<laughs>
Eksik var çünkü izleyiciler görecek. Mehmet Uğur yalan söylüyor. Bu eksik diyebilir.
Aynen.
Eksik var kanka.
Öyle mi? Sıkıntı yok ama ya eksik dediğin 3-5 tane ise o kadar da olsun kardeşim yani.
Yani.
Şöyle benim sevdiğim nihai set var mı buraya onu bakacağım.
Kanka ben şunu çok seviyorum mesela.
Hangisi?
Bayılıyorum. Ha tam o.
Bu mu?
Tam bu. Bayılıyorum mesela ben bu sete.
Şöyle bir bakacağım, merak ettim.
Kanatlı manatlı ya.
Bir şey diyeyim mi? Bu seti hatırladım ben. Bu bende var.
Bunun şu daha güzel değil mi peki? Ben de onun yanındaydı bu. Onu gösterecektim biliyor musun?
Evet evet evet.
Güzel bir fragman ayarlamışsınız da yeter. Fragmanı geçelim.
Bir de şuna
Şuna mı tıklayayım?
Of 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 baksana ya.
<laughs> Oğlum ben bunu almadım lan herhalde.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi almamış olabilirim ha.
Ben de almadım. <laughs>
Çok iyiymiş. Geri gelir mi? Bu bazen
İnşallah geri dönüşe özel getirirler. Bunu direkt alırım bu arada.
aynen ben de alırım muhtemelen. Şu ne kanka, bu eski bir nihai set mi? Tabii bastım. Bu ne lan?
Bunu kıza çevir, kıza çevir. Erkek mi şu an?
Kıza çevirelim. Bunu kıza nasıl çevirelim? Şuradan.
Aynı orada.
Heh.
Yani.
Bu tırt çıktı diyebilirim. <laughs> Uzaktan güzel gözüküyordu. Baksana farklı falan diğerlerinden.
Evet evet evet, uzaktan güzel duruyor.
Benim görmediklerime bakmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ya ben aslında senin bu hesabı aldıktan sonra böyle en sevdiğin setleri göstermeni istiyorum. Bu videoya gelme amacım da bu.
Öyle mi? Tamam, o zaman öyle de yaparız.
Evet.
Şu an burada en sevdiğim setleri size söylüyorum.
Tabii ki. Aynen öyle. Ya bir yandan hesabı gösterelim, bir yandan sen hangi setleri seviyorsun onları tanıtalım.
Yani kanka o konuda çok şey olmadığım için yani pek set bir ismi bilmem ben.
Bu Royal Pass zaten.
Bu Royal Pass mi?
Ya, kanki bu ne? Bu ne?
İnceliğinden dolayı diyorum. Bu ne lan harbiden yeşil?
Allah Allah.
İlginç. Daha önce gördüğüm ben de yeşil fısıltılı fısıltı seti.
Ben bunu görmedim ha.
Bizim kamera üstte kaldı. Sorun olur mu? Olmaz ya herhalde de. Geri aldım arkadaşlar.
Tekrar buraya al.
Burada olalım aynen. Bu tatlıymış bu arada, yalan olmasın.
Evet evet evet.
Onun dışında şu ne? PDP seti. Zarif. Zarif yani.
Ya bunun amacı zaten arkadaşlar i'nin destansı bitmiyor.
Aynen.
Burak'ın sevdiği setler de ince olduğu için bu hesapta dilediği kadar ince set var.
<laughs> Harbi.
Ya bir hesaba 10 tane gameplay at, onunda da değiştir. Hatta 100 tane at, 100'ünde de değiştir ince seti.
O kadar aynen o kadar var yani hesapta harbiden. Benim yine gözüme çarpan genelde PDP setleri oluyor. Onlar ince olduğu için ama şu ne mesela kanka?
Evet evet.
Bu ne? Yükselen dalga seti.
Bu gelmişti, ben buna Fenerbahçe seti diyordum hatta.
Of, ben bunu da kesin yaparım. Bir Fenerbahçeli olarak bu sette gameplay gelebilir.
<laughs>
Hatta bir tane olur muhtemelen arkadaşlar olursa. Onu da o setle yaparız.
Bu arada şöyle, çoğu set zaten çoğu X Suite 6 seviyeye kadar yükseltilmiş hesapta. X Suite'leri bir en yukarı çıkalım, bir X Suite'lere bakalım mı?
Olur. Nereden bakalım? Buradan mı yoksa
Burada bak X Suite şurada mesela, sağ üstte 1.
bir. Tıklamaya gerek yok.
Anukra kaç seviye? 6 seviye.
Alt. Oğlum o iki suite'in olduğu bölümden bakarız iki suite'lere. Değil mi?
Olur olur, o da olur. En son X Suite'lere bakabiliriz.
O daha mantıklı olur. Aynen.
Okey tamam.
İnmeye <laughs> devam ediyorum ama bitmiyor. Bu ne?
Bak mesela o çok nadir bir set.
O ne? Harbi mi?
Bunun bir emojisi var, fenalık, öyle söyleyeyim sana.
Yani biraz şey yani daha geniş bir set ama nadirse
Ya oynamak için değil, bunun emojisi iş yapıyor açıkçası.
emojisi.
Evet evet.
Bakacağız, ona da bakacağız o zaman. Emojilere de bir tur atarız. Onun dışında şöyle inmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizin hani sevdiğiniz setler vardır diye çok hızlı geçmemeye de çalışıyorum.
Sizin gözünüze çarpan en iyi setleri de sizler de yoruma yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Kanka bunu ben bir gameplay'de challenge'da falan adamın üstünde görüp almıştım.
Ölüm elçisi.
Çok çok böyle yani gerçekten korkunç bir set.
Hı hı. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet korkunç.
Evet.
Rakipte gördüm dedim oğlum bu ne lan böyle dedim falan.
<laughs>
Oyuna boss mu geldi anasını? Ama güzel bir set.
Güzel bir set.
Evet.
Ya bunların hepsinden gameplay bekliyorum ben senden.
Aynen. Aurası var yani. Çok yüksek hem de. Onun dışında bu set için ben çok çabaladım.
Alamadım.
Alamadım kanka.
Ah lan.
Enfeksiyon. Çok tatlı bu da değil mi?
Evet. Maskesiyle birlikte çok güzel oluyor bu bu arada.
Aynen.
Kullanılabilir.
Bunun bir tane de oyunu vardı lan. Backrooms. Biz oynadık.
Ha evet, biliyorum biliyorum.
Yan kanalda oynadık Backrooms muhabbeti. O. Aynen.
Escape the Backrooms.
Aynen Escape to Backrooms.
<laughs> Bak bir ST'ler var fark etmedik ama tüm mumyalar var hesapta.
Onun dışında. Aynen.
Bunlar da çok ekstra hesabını olmasında yani olması lazım hesapta.
Yani. Yani şimdi mumyaların sandığı var ya kanka.
Hı hı.
Artık çok şey gelmiyor bana şu an. <laughs> E tabii tabii bu hesapta olması önemli.
Ya sonuçta var. Öyle düşünelim.
Şeyde destansı kıyafetleri bitirdik.
Hı hı.
Ama asıl nadirler aşağıda da olabilirler. Oo, bu da ilginç.
Kesinlikle nadir çıkabilir. Sen mesela hangi nadirleri biliyorsun?
Kanka ben kolcu setini biliyorum.
Tamam sende var.
Aynen. Babe.
Tamam sende yok. <laughs> Oo bende var.
Yaramaz maskot. Kardeşimden senden biliyorum zaten onu. Konuşurken aşağı inmeye devam. Bu ne kanka? Bu ne oğlum?
Yani çok değişik. Bu ne ya?
Harbiden.
Yani bunu bir insan niye oyuna getirir veya bir insan bunu niye kullanır?
Pikselli canavar. Yani Minecraft geldi aklıma da Minecraft'ta bir işbirliği oldu mu PUBG'nin?
Yok olmadı galiba.
Olmaz zaten. İki oyun bir arada. Olur lan aslında yaptılar.
Neyle yaptılar?
LoL'de bir Arcane. Arcane ne?
Arcane LoL'ün. Ama Arcane bir film.
Ama oyundan filme dönüşmedi mi?
Evet.
Yoksa filmden mi oyuna geldi? Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Ben de çok takip ettiğim bir yer olmadığı için. Şu ne kanka?
Asker oyuncak.
Onun bir de kırmızısı da var.
Bunun aslında mavisi falan da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da vardı ama bunda eksik gibi duruyor.
Hı hı. Yani iki tanesi var.
Ben sana bu hesabın ederini söyleyeyim mi?
Ederini mi?
Ederini.
Ha, söyle.
Başlığa yazarsın.
Tamam.
999.999 dolar.
Harbi mi?
Tabii.
O kadar eder mi?
Ya, yok etmez de.
<laughs> O kadar ederse çıkalım hemen kanka. Biz bir şey yaparız yanlışlıkla falan.
<laughs> Yo yo yo.
Oğlum bu da mumya.
Bu da mumya. Evet bu da sevimli mum. Zaten mumyaymış ismi de.
Ha, sevimli mumya seti. Bu arada harbi sevimli değil mi?
Allah Allah. Güzel güzel.
Sadece kalın kanka. Kalın geldi. Daha ince, zarif olabilirdi. Şu çantayla çok güzel oldu. Gökkuşağı seti. Lan ne alakası var gökkuşağıyla bunun?
Ya işte laf olsun.
Bu dümen olmuş. Bu laf olsun diye harbi isim versinler diye koymuşlar yani.
<laughs> Ya aslında bu şekilde hesapta PDP destansı dersin, PDP seti, etkinlik seti, sezon seti hepsi var.
Aynen.
Hesap dolu dolu kanka.
Yani ben de yavaş yavaş geçip şey yapıyorum. Daha önce hiç görmediğim setlere odaklanmaya çalışıyorum.
Evet.
Bunu mesela hiç görmedim.
Değişik eşkıya seti. Bu ne la? Üstüne güzelmiş.
Gerçekten. Giderek
Cyborg'a benziyor.
aynen. Tatlı ama ha.
Güzel, güzel.
Daha böyle savaş hissiyatı veriyor. Bana öyle oldu yani.
Onları anlatırken bir yandan da hislerini anlat. Hiç 500 destansın oldu mu kardeşim? Veya sana 500 destansı hediye eden biri oldu mu?
Kardeşim olmadı Allah. Olmadı vallahi. <laughs> Vallahi çok sağ. <laughs> Adamsın sen. Bu arada mavisi de varmış kanka.
Sizin için beyler. Evet, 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 evet.
Demek ki hesapta tammış yani. Beyazı falan varsa bilmiyorum ama.
Yok beyazı yoktu. Ya 3-4 tane vardı işte.
Hı.
Çoğu var.
Evet, aynen.
O bak yukarıda bir set gördüm. Çok güzel bir set. Şu sol üstteki beyaz.
Şu.
Evet, şıkıdım seti.
Çok sosyetik böyle şey geldi bana.
Yani ama güzel bir set.
Ya gider. Gider abi. Bu da kullanılır. Bu setler bende olsa var ya harbi tatlı olurdu ya. Şu var bende kardeşim.
Artık var kardeşim.
Ne?
Normal hesabında da var kardeşim artık.
Ha aynen aynen. Bu hesap artık benim arkadaşlar. Buralardan oğlum bu ne?
Aa.
Klasik kandura seti.
Kandura.
Oğlum bu bildiğin şey.
Habibi.
Ha Arap kıyafeti bu.
Habibi. Değişik. Bu arada ben sana şunun sözünü de vereyim. Normalde bir günlük diye dedim ya ben sana bu hesabı.
Hı hı.
Ama sen bu hesaba istediğin vakit girebilirsin.
Harbi mi lan?
Cidden senin hesabın.
Bu güzelliği yapıyor musun?
Bir günlük değil. Evet evet, istediğin zaman girebilirsin.
Bunu şey yapacağım ama Mehmet geleceğim yani sana diyeceğim ben bu hesaba girmek istiyorum diye.
İstediğin zaman. Hiç sıkıntı yok.
Set hakkındaki fikrin?
Pezevenk setine benziyor. Çok özür dilerim ama. Çok özür dilerim ama.
<laughs> Çok şıklığı setiymiş.
<laughs> Evet.
Bu Recep İvedik'in bir tane vardı ya sen ne anlarsın lan gotik diyor cekete de.
<laughs>
Aha lan bu basketbol setleri mi?
Yok, bunlar futbol.
Futbol setleri.
Futbol setleri.
Aynen.
Basketbolcu sandım, bir aklın gitti. Buang.
Aynen aynen. Onlar da güzel ya.
Seviyorsun.
Onlar da tatlı. Bildiğim kadar.
Yapıyorsun ha, sen de biliyorsun yani bu iş.
Oğlum senin videolardan lan. Yoksa nereden bileceğim <laughs> basketbol setini?
<laughs> Aa, şu set de güzelmiş takım.
Şu mu?
Onun solu.
Oo bu güzel lan.
Bu da güzel.
Liverpool mu? Ne bu?
Liverpool bu. Direkt Liverpool'muş bu.
Lan bunu hatırlıyorum oyuna geldiği zamanı. Çok istemiştim almayı alamamıştım.
Gene mi alamadın?
Hı hı.
Oho.
Genelde bende öyle oluyor kankacığım.
Aa, bak o seti diyorum. Bu ne?
Harikalar Diyarı. Çok şahane bu arada.
Yani güzel.
Oğlum PUBG ne ara getirdi bunları? Biz niye alamadık hiçbirini?
Kanka bir an önce ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Setleri hızlı hızlı geç. Ben senin silahlara milahlara tepkine bakacağım. Bu ne lan?
Ha, zebra. Ama kanka aşağı indikçe hiç görmediğim setlere denk geliyor da arkadaşlar yavaş mı geçtik burada? Canınızı sıkmak istemeyiz ama bu ne?
Sürümcü. Bu direkt sürümcü kıyafeti. Onun yanındaki itfaiyeci kıyafeti.
Ha, itfaiyeci bende var. Onu arada kullanıyorum zaten. O zaman burayı bitirdik arkadaşlar. Bütün setlere baktım ulan.
Setler bitti.
Helal olsun ha.
Harbiden ha, helal olsun bu.
Arkadaşlar bunu da kim hiçbir YouTuber yapmaz ha. Bu da dahil bu arada.
Neye?
Geçiyorsunuz hızlı. Hemen ha, tamam arkadaşlar bunlar var mı diye.
Yo ben yap.
Ben hepsini gösterdim izleyicilere.
<laughs> Helal lan. Vallahi helal olsun.
<laughs> Başlıklar
Peki dikenli kaskı, maskeli metyumu niye saymıyorsun? Direkt geçiyorsun kanka.
oğlum bunlar dümen oldu ya artık.
Nasıl ya?
Dümen olmadı mı? Herkeste var bunlar.
Tamam, 3 tane nihaimiz var.
Ama yani nadirlik konusunda bir düşününce herkeste olduğu için dedim. Yoksa zaten evet dikenli kask işte.
Tabii.
Bunda bende 4 tane vardı bir aralar kanka. No yok.
Parçaladın mı?
Biri parçaladı.
Ha.
Şu parçaladı.
Şerefsiz.
Şu armut orada gözüküyor mu?
<laughs>
Gözükmüyor da. Yasin arkadaşlar yanlışlıkla parçaladı kardeşimiz sağ olsun. Hangi kaslar burada daha böyle şey diye bakıyorum da. Oğlum milyon tane kombin çıkar ya.
Çok var ya, çok var.
Çok fazla ya.
Yani bu hesap tüm gelen kaskları alıyor neredeyse. Nihai'nin yanında, Destans'ın yanında hepsini aldığı için zor.
Yani böyle bakıyorum göze çok böyle ilginç gelen bir şey var mı diye. Absürt. Bak bu Godzilla Kong kaskı fena değil.
Hı hı. Dikenli kaska benzer Godzilla versiyonu.
Aynen. Oğlum çok tatlıymış lan bu.
Evet evet.
Burada yine var aynısından.
Benzerinden.
Hı hı.
O da kafasında şeylerden var.
Bu ne?
Uykucu ayı başlığı diyor. Kanka görmediğim için çok ilginç geliyor biliyor musun bana?
Evet evet evet.
Kaskları da bitirdik. Daffy Duck herhalde. Daffy Duck başlığı.
Tak başlığı olarak geçiyor. Buz diyarı başlığı falan filan var.
Yani
Yani sen kasktan sıkıldın dikenliden maskeli medyum tak. Ondan sıkıldın diğerini tak. Ondan sıkıldın diğerini.
ben yemin ediyorum bu hesaba girsem onlarla ilgilenmem ben. O kadar tatlı ki bu. Baksana kanka.
Değil mi?
Şunu takarım kanka ben bu arada, yemin ediyorum.
<laughs>
Düşünsene gameplay'de kafanda böyle bir tane şey var.
Güzel. Evet evet.
Çok inanılmaz yani. O zaman burayı da geçeceğim.
Burası da bitti. Yani beğeniyorsun.
He.
Şu zamana kadar ne düşünüyorsun şu ana kadar?
Şu an 10'da 10 yani.
10'da 10 güzel.
Vallahi 10'da 10. E tabii ki çok ekstrem durumlar yok hesapta ama 1000 destansı olması, 96 koleksiyon seviye olması falan.
Ya şöyle düşündüm geldim ben. Sen lobi videocusu değilsin. Sen gameplay'cisin.
Değil.
Ben de sana dolu dolu gameplay çekebileceğin hesap getirdim.
Aynen.
Nadir yok ama hesap dolu.
Ama ben vallahi şu an gameplay üzerinden bakmıyorum arkadaşlar. Daha önce görmediğim setlere, şeylere odaklanmaya çalıştım. Çalışıyorum şu an. Mesela buralarla çok ilgim yok.
Evet buraları ben de anlamıyorum.
Başlıklar, başlıklar yani dümen işler.
Çok değişik şeyler var.
Gözlük aynı şekilde işte neyse bu.
Hı hı.
Burayı da hatta hızlıca geçeyim ama bu ne?
Bu vardı ya. Bu herkeste var.
Var mı bu? Hı.
Ha gözlük şeysi bu.
Gözlük tamam anladım.
Şey altıncılar bakıyor ya. Ha o.
Aynen tamam. Bu ne? Bu herkeste var mı kanka?
Sanırım var.
Tatilci gözlüğü.
Var.
Allah Allah.
Evet evet.
La bende yok la bunlar. Ya da varsa da bakmadım da çok dikkatli.
<laughs> Sen en son ne zaman envanterinde gözlük kısmına girdin acaba?
Girmedim herhalde kanka.
Girmedin o yüzden.
O zaman geçtim burayı ya. Buraya şey yap. Maskeler.
Bak bunlar güzel.
Bak R2 maskesi var mı kardeşim? Var mı öyle bir maske?
Bakacağız kardeşim işte daha.
Sezon 2 maskesi var mı? O çok önemli.
Bakacağız kardeşim daha.
<laughs> Tamam. Aşağı iniyorum o zaman.
Yavaş yavaş inelim. Destansılar bu arada maskara maskesi falan filan da var.
Tamam, onlara da bakarız. Şöyle iniyorum.
Sürümcü vardır ya. Sürümcü maskesi. Sezon 2 maskesi var.
Oğlum bu ne?
Bu şey.
Asi General.
Evet.
İlginç duruyor. Çok ilginç hem de. Ya ben olsam bunu kullanırım mesela.
Ya hiç zevkin yok be buang be.
Oğlum böyle daha böyle şey yani şey yaratıyorsun anladın mı? Sonuçta gameplay'de şeysin anladın mı?
Ha, o gameplay'de sensin.
Bak mesela girdin gizlice sessiz sessiz arkadan maskeli.
Fena. Gittikçe tehlikeli bir adam oluyorsun. Aha aha aha.
Ne?
Geldi bak.
Aynen, aynen güzel palyaço maskesi olarak bu var.
Ya.
Onun dışında zaten bu varsa okey ya.
Güzel abi. Bu maske de bitti yani.
Yani.
Bunlar var.
Aynen. Onun dışında üstler önemli kardeşim. Bak bunu da ilk defa gördüm.
Plaj dünyası.
Plaj üstü. Tam böyle yaz zaten yemin ediyorum bugün o kadar sıcaktı ki. Sıcaktan öleceğimi zannettim bir an yani Mehmet.
Belli oluyor mu bilmiyorum ama ben şu an ölüyorum zaten.
<laughs> Biz bu videoyu bu arada arkadaşlar gece 2'de çekiyoruz yani. Valla kanal videosuz kalmasın diye de aslında hem çekiyoruz. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. E tabi destek olmak için de like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı ve yorumlara da etkileşim olsun diye bir şeyler yazmayı unutmayın lütfen.
Kesinlikle.
Mesela bunu çok severim. Görüyorum ben, rakiplerde görüyorum.
Valla
Ananas üstü. Onun dışında mesela ne var gözüme çarpan?
dikkatini çeken, gözüne çarpan.
Aynen.
Daha böyle ben şey taraftarı bir insanım. Sadelikten.
Sen şunu seversin. Tam tam üstünde olduğun set. Alan Walker.
Aa, aynen. Aynen.
Mükemmel bir set mesela bu.
Gerçekten iyi. Bunun altına da bir şey yapacağım tabii, böyle kalmayacak.
Tabii ki, tabii ki.
Şu çarptı.
Normal setler bunlar işte.
Altın şehirli.
Normal üstler.
Ya kombinlenebilecek gibi geliyor bu şu an şey yaptıklarım.
Tabii ki canım. Bir ton kombin var yani.
Of. Bu kadar destansı çanta mı varmış kanka oyunda bu arada?
Toplamda 38 destansı çantası varmış.
Hey maşallah. Ama sanki nihai çantası az mı?
Yo, bir tane geldi zaten.
Allah Allah.
Evet, ben bir tane geldi diye hatırlıyorum ama.
Bilmiyorum. Çok fazla nihai, her ay nihai set geliyor oğlum oyuna.
Tamam da çanta bir tane geldi be buang.
Doğru lan, ben de hep diyorum PUBG niye getirmiyor bu nihai setleri? Çünkü uyduramıyorsun bir şey kanka.
Evet.
Ama bu hesapta öyle bir şey yaşanmaz çünkü
İstediğini kullan.
295 tane çanta mı var?
<laughs> Evet, 295 çanta var.
Oha kanka. Bu ne böyle? Şurada çok tatlı duruyor.
Bu ne?
Bilmiyorum da çok sevimli. Al, ismi de sevimli Bazzi sırt çantasıymış.
<laughs> Aa, bu işbirliğiyle gelmiş bu arada.
Baksana oğlum bu ne? Bunu bana yollayalım. Allah'ın aşkına bu çok tatlı.
Kardeşim hesap senin diyorum.
Tamam tamam tamam. <laughs> Ama çok tatlı lan bu.
Evet evet, çok güzel baksana.
Baksana. Şöyle bakıyorum, yine aşağı iniyorum arkadaşlar. Şu dikkatimi çekti hemen kardeşim. Kaktüs Şerif. Bunu geçtim.
Bak işgalcimiz var.
Hani işgalcimiz?
Aa işte onun altında direkt işgalci.
Bu mu? Bu işgalci set çantası mı?
Tabii canım.
Oğlum iyiymiş lan.
Güzel tabii.
Bu niye o zaman Mighty Force'a gelmiyor?
Mighty'ye geldi. Geçen Mighty'de gitti, yenisi geldi. Yani yenisi gelince bu gitti.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, sen almadın mı?
Oğlum niye söylemediniz bana?
Şaka yapıyorsun.
Abi bu çanta 10 numara ya.
Sen almadın mı bunu?
Kardeşim arayıp demiyor musun? Buang'cım haberin var mı? Tabii bunu demen de saçma olur ha.
Buang işgalci geldi kalk.
Şöyle...
Böyle mi?
Ama çok üzüldüm. Allah çarpsın.
<laughs> Yapma be.
Yemin ederim çok güzel çünkü.
Belki geri getirirler be.
Çanta konusunda da sıkışığım kanka. Firavun var.
Yapma be.
Hep firavun var. Adamlar diyor abi yeter şu firavunu çıkart artık ya.
<laughs>
Neyse. Pantolonlara geçtik.
Bir tane destansımız var pantolonlarda.
Aynen.
Onun dışında zaten yukarıdakilerle kombine edebileceğimiz bir ton alt var.
Aynen öyle. Geçiyorum o yüzden. Ayakkabılarda da bir numara yoktur diye düşünüyorum.
Nanay.
Aynen.
Bir tane nihaimiz var ama bence zaten ayakkabılara bir tane nihai geldi. En güzeli bu.
Ay, evet, evet öyle bu arada.
Evet.
Aslında ben yine bunu kullanmayı çok sevmiyorum. Niye biliyor musun? Bu gözükmüyor şu an. Setten ötürü.
Çıkmadı.
Setten ötürü.
Evet evet.
Şey yapıyor. Direkt parlıyor falan ya ayakta. Her şey düzgün dururken o aşağıda parlıyor olması çok saçma geliyor bana.
Ha.
Belki de izleyicilere öyle gelmiyordu.
Set kısmını bitirdik.
Giysiler diyor. Burada silahlar var.
Evet, silahlar çok önemli bu arada.
Buradan mı gireyim?
Evet evet, girebilirsin buradan.
Tamam, okey. Of of.
Buradan hem daha böyle görsel güzel duruyor baksana.
Oha. Sadece AK'de mi var bu kadar?
Evet, 53 tane var.
Oğlum şaka mısın sen?
Değilim.
Oha kanka.
Bunların 4'ü mü?
Bak.
5, 6, 7. 7'si yükseltilebilir.
Ha fulllerini sayabilirsin. Mesela fullenmiş 150 tane koleksiyon puanı vermiş.
Aynen. Bunun adı neydi lan? Deniz Amirali mi?
Evet. Ya biz buna buz AK diyoruz.
Buz. Ben de buz diyecektim de tek tek girip içerisinde şey yapmayalım bence.
Hı hı.
O kadar uğraşmayalım ama mesela burada işte dediğin gibi 3-4 tane hepsi fulllemiş adam yani. 4 tane AK niye fullersin kanka bu arada?
Fullemiş. <laughs> Aa,
Oğlum 3 tane M16 niye fullersin?
abi zevk ve muhtemelen koleksiyon seviyesini arttırmak için.
Ha.
Senin işine yarayacak.
He.
Düşünsene yani vurduğun her şeyde ölüm efekti var. Duyuru var, vuruş efekti var.
E tabii canım.
Oha.
Skarellere bak. Burada M416'ya.
En önemlisi bu.
Aynen.
Oy.
Bak buz diyarı zaten olmalı. Kertenkele. İşte mask neydi bu? Maskara mı? Maskara.
Maskara.
Şu Kanobi Shabi.
Evet.
Shobi. <laughs> Söyleyemedim.
Guru.
Guru. Ben bir tane TikTok videosu çektim. Bir liste yaptım M4 arasında.
Aha.
Bir linçlendim kanka.
Niye?
Neydi? Sanırım şunu 8'e mi koymuşum? 9'a mı ne koymuşum?
Ha.
Millet diyor ki sen nasıl onu oraya koyarsın? Sen oyun bilmiyorsun.
Abi.
Abicim ne bileyim yani. Kullanmadım etmedim. Gördüm orada resmini koydum 9'a yani.
Ya zevkler ve renkler tartışılmaz.
E tabi canım öyle de bir şey var. Bu arada AK'nin deseni M4'ten daha fazla.
Evet. 53 tane. Şu an rekor onda.
Aynen. Şöyle zaten burada yazıyormuş hepsi sağ tarafta da. Groz'da da yine var. Bir tane var ama. Bunlar e-spor.
2 tane.
Nerede?
O da yükseltilebilir, o da yükseltilebilir.
O zaman 3 tane kanka.
Ta 150 diyor.
Oğlum bu yok, yükseltebilir değil bu.
Yükseltilebilir bu ya.
E niye sağında ya?
Bak.
Sağ, burada şöyle yazıyor.
O olsun canım.
O zaman bu da öyle.
Bu da vuruş efektli. Bunu da sayabilirsin fullden.
Yani ama bunun HDR'da çok daha iyi.
Bu da çok
Oynaması daha zevkli hale geliyor yani. AUG'da yani bu bende de var fullenmiş.
güzel, güzel.
Onun dışında şu ne ya?
Bu da çok güzel. Bunu fulllememişiz ama.
Of.
Baksana bu çok güzel bu.
Bunu fulllesin kanka söyleyelim de.
Tamam. Fullleyelim onu.
Yani hesabıma o katkıda da bulunsun kardeşimiz.
<laughs> Boss.
Boss muydu? Boss kardeşimize de buradan selamlar olsun. Onun dışında burada QBS var. M762'yi merak ettim. Burada da 3 tane fulllemiş komple. MK var.
Genel olarak kullandığın silahlara pat pat bakalım.
Aynen. Hızlı hızlı geçiyorum hatta. FAMAS.
Evet. Oy burada güzel.
ISO 2 aynen. Onun dışında keskin nişancıda Kar 98'de bu neymiş lan böyle?
3 tane varmış.
Oy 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 bu güzel.
Güzel.
Bu sanırım 4 seviyeydi bende de.
Kanka gelen destansı BM24 yükseltilebilir değil.
Aynen anladım. AVM 21 tane var diyor ve bunların 3 Godzilla AVM yok mu ya? Şu Godzilla mı?
Godzilla. Evet o Godzilla.
Aynen.
7 seviye bir de bu.
Yüzümde bir vatan gülüşü şeyi oldu fark ettim.
<laughs>
Win 94'te de varsa diyeceğim kırmızı ya. Oha yani. Oyuna gelmediği için yok bu arada.
AMR'de de var.
Aynen. Şuradan devam ediyorum. SKS, Yasin Armudu.
Bak VSS'te bile destansımız var.
Abi bunu başarmak çok zor abi biliyor musun?
Neydi?
Bir PUBG Mobile'da mesela tarihe kazınmış bir isim oldu Yasin. SKS deyince Yasin geliyor aklıma.
Evet çok çok güzel bir şey.
Büyük bir başarı da bu arada.
Kesinlikle. Yine sen de başardın kardeşim.
Şımarma da bu arada.
Challenge'da da sen geliyorsun akla mesela.
Eyvallah. Hesap tanıtımında da sen.
Yaramaz maskot deyince de Yo, yaramaz maskot olsun.
Komp. Yaramaz maskot deyince de sen <laughs> buradan alırız biz diye.
<laughs> Yo yo, al kanka, sıkıntı yok.
<laughs> MK'da bunlar var. SLR. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Siz de çok sıkmayın burada.
Ya oyuna gelen tüm silahlarda yükseltilebilir bir tane eşyamız var.
Aynen. UMP'ye bakalım.
Güzel.
Vektör. Şu iyi. Bu bende var, yükseltemiyorum ya. Çok materyal gidiyor. Vektör
Ama çok güzel olmuyor mu sonunda? Baksana ya.
güzel oluyor da kanka 30 tane materyal ya.
<laughs> Thompson'ımız var.
30 tane yani, anladın mı? Bizon, MP7, P90 aynen bir tane var sanırım zaten. Güzel ya.
Oyunun en güzel P90'ı zaten bu.
Ama oyunun bize P90 dayatmasının saçmalığı
Bence güzel. Ben seviyorum bu arada P90'ı.
ben yani abartıldığını düşünüyorum.
Ama şöyle oldu. Bu oyuna ilk eklendiğinde çok güçsüz bir silahtı. Sonradan bu kadar güçlendirdiler bunu.
Drop'a geçtiğinde güçlendi tabii canım.
Evet.
Bu pompalı kısmını geçtim hızlıca. Makinelerde M249 bir tane var.
Var.
DP'de yok. Olabilir.
Vuruş efekti var bu arada. Sadece fullenmemiş.
Fullenmemiş aynen. Onun dışında MG3'te bir tane var.
Güzel.
Tabancaları hemen geçtim. Tabancalara bakmaya gerek yok. Burada yakın dövüş silahları arkadaşlar.
Yani.
Buranın içine girsem yine çıkamayız. O yüzden.
Çıkamazsın sen burada tatlı bu şu güzel diye.
Aynen. O yüzden geçiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ve diğerde de arbalet muhabbeti var. O zaman silahları da bitirdik.
Güzel miydi peki? Ne düşünüyorsun?
Oğlum zaten 196 tane var oyunda komple. Bu herifte 192 var anasını satayım.
Evet. 4 tane 5 tane eksiğimiz var.
Buraya kötü bir şey demek saçma olur kanka, anladın mı?
<laughs> Ve en güzel silahlar fullenmiş zaten. Şimdi senin bir diğer ihtiyacın tam olarak bu.
Araçlar tabii. Motosiklet. Motosikletle çok işim olmuyor kardeşim. Onu söyleyeyim ben sana.
Okey.
Sedan'a bakarız ama. Of of of. Oğlum.
Yeni gelen araç.
Şu mu? Evet doğru.
Evet, yeni gelen araç.
Ama tek kartlık olanı bu.
Öyle mi? Tek kartlık bu. Evet, tek kartlık.
Tek kartlık mıydı? 3 kartlık olan hangisiydi Mehmet'im?
Bu değildi ya. Bu tek kartlıktı.
Yani. Onun dışında şu neymiş lan? Dingin Şafak Dacia.
Bu ne?
Unicorn gibi lan baksana.
Unicorn zaten.
Öyle mi?
Evet.
Yine Unicorn Dacia demiyor o zaman.
Ne bileyim ben.
<laughs> Hayalet parıltı.
<laughs> Güzel.
Evet.
Güzel. Bu drop'a. Hani uçaktan atladığında araçla birlikte atlıyorsun, bu ondan.
Aynen. Aşağı insek böyle çok nadir bir şey var mı araçlarda diye de bilmiyorum.
Bakıyorum da yok. Polis arabasına falan filan baktım.
Yok mu? Ah.
Ama Tesla'mız var.
Tesla iyidir ya. Sessiz Tesla.
Evet.
Oğlum ben param olsa Tesla alacağım lan Mehmet. Gerçek hayatta.
Gerçekte mi?
<laughs> Y modeli çıkmış yani.
İnşallah kardeşim.
Millet hemen çıktığı gibi alıyor falan.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Al.
İnşallah Allah size de nasip eder arkadaşlar.
Tabii canım, inşallah herkes alabilir. Ama sen de al. <laughs> Beni gezdir biraz.
Eyvallah inşallah.
<laughs>
<laughs> Şöyle yine yeni gelen Transformers'ın aracı bu.
Şaheser de var burada.
Şu çok güzel ha. Şu harbiden güzel kanka.
Çok güzel.
Ben mor rengini severim bir de. Mor karışımı bak, mavi.
Koyu mavi. Oğlum şunu.
Bayağı yakışıklı bir araba değil mi?
Evet ya.
Çok yakışıklı.
Bakmaya doyamazsın öyle. Gerçekte olduğunu bile düşünsen de. <laughs> Dışarı çıkartmam yani. İçeride dursun.
Maşallah.
Burası niye bu kadar fazla kanka?
McLaren'da daha fazla skin gelmiş.
Yani muhtemelen ondandır da ya da adam belki McLaren seviyordur yani.
O da olabilir canım ama çok fazla şaheser var.
Yoksa evet.
1, 2
Şu 135 şaheser mi?
şaheser sayıyorum ben onu. Koleksiyon seviyesi fazla diye.
O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şaheserden almış adam.
Oo, çok iyi lan. Yeni gelen Shelby'leri melbileri de almış.
Onun
Yani tüm araçlardan bir tane var.
yani güzel. Ne diyelim Mehmet'im?
Son olarak bu azlara bakalım.
Uazlara.
Evet.
Tamam. Nereden bakacağız? Şuradan bakacağız. Yani yeterli. Gayet yeterli.
Yeterli. Bir sürprizim daha var. Diğer kısımdan kamyonetlere bakalım.
Kamyonetlere.
Diğer.
Tamam.
Yeni gelen kamyonetler alınmış bu arada.
Aynen.
Şaheseri de alınmış.
Bu çok güzel ya.
Evet.
Harbiden diyorum. Yani şunu yaptırtır bana. Bunu alsam 2-3 maçta canavar kamyon görünce durun arkadaşlar şunu bir görelim kullanalım diye de.
<laughs> Değil mi? Önceden yüzüne bakmıyordun.
Yok abi bakmıyordum.
<laughs>
<laughs> Yalan olmasın. Bak şuva geldiğinde baktık işte belli bir süre.
Evet.
Sonra sıktı zaten. Oğlum bir de traktör gibi ses veriyor zaten ya canavar kamyon.
Ya genel olarak hesap bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun bu angın. Bence gayet geçerli.
Eyvallah eyvallah. Yani arkadaşlar tamamıyla sizlere tanıtmaya çalıştık basit bir şekilde üstünden.
Unuttuk. İlk suite'lere bakacaktık. Çok özür dilerim.
Aynen. Vallahi yükçülüklere bakmadan geçildik herhalde bize.
Ona da bakalım. <laughs>
Kızarlardı. Kızarlardı. Nereden bakıyorduk? Atölyeye giriyoruz. Değil mi?
Evet. Atölyeden zırh X'ler. Kanka.
Oğlum ben ne yapıyorum ben anlamadım. Gece vakti ya ondan arkadaşlar. Şu zırh X'lere girelim.
Tamam. Eksik yok.
Eksik yok mu?
Yok. Eksik yok.
Harbiden eksik yok. Oğlum sen ne hesaplara girdin de eksik vardı lan. Sen 99 seviyeye girdin bir ara eksik vardı diye hatırlıyorum ha.
Evet bu arada doğru. Evet bir tane eksik var. 98 seviyede bir tane eksik vardı.
Aynen öyle bir şey hatırlıyorum çünkü. Bak bu 6 seviye mi?
Evet 6 seviye.
Anukra 4 seviye zaten yanlarında yazıyor. 2 seviye Koralef. Fiore Zırh X 2 seviye. Hiçliğin Cazibesi 2 seviye. Karanlık Efendisi. Bu 6 ile 7 arasında şey var mı? Daha kalınlaşıyor mu zırh?
Ne? Evet.
O zaman iyi ki 6'da bırakmış bu eleman. Bu zaten 6 seviye kadar geliyormuş.
Ya şöyle bir şey var. Sadece burada yatan parayı söyleyeyim sana.
Söyle.
İstersen kesebilirsin.
Yo.
1,5 milyon TL falan.
1,5 milyon TL.
1 milyon 1,5 milyon TL falan sadece zırh X'leri fulllemeye harcanmıştır.
Abicim peki neden yani? Neyse çok detaylara inmeyelim. Çok detaylara inmeyelim.
<laughs>
Çığ Zırh X var arkadaşlar. Biliyorsunuz Zırh X'leri zaten isimlerini söylemeye hiç gerek yok.
Poseidon.
Poseidon 7 seviye. Kanlı Kuzgun 6 seviye ve Firavun 7 seviye.
En önemlisi 7 seviye. Bu 7'si daha güzel. 7'si daha güzel.
7'de renk değişiyor falan muhabbeti vardı.
Baksana abi. Adam vurduğunda kırmızı oluyor HDR'da.
Aynen.
Çok güzel bir şey.
Sen yediledin mi diğer hesapta?
Kanka altılamak için UC'mi bitiriyordum az kalsın, sana öyle diyeyim ya. <laughs> Ama iyiydi. Arkadaşlar şöyle yaparız. Dediğimiz gibi güzel bir like atarsanız biz bunun gameplay'ini de çekeriz. Onun dışında Mehmet'e teşekkür ediyorum tekrardan.
Ne demek, ne demek.
Adamsın abi. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.